Merhum Zeki Soyak Hocaefendi'nin kendi sesinden kırk Hadis Sohbetleri başlıyor.
Ebu Hüreyre radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu haber vermektedir. Ed-dünya sicnül mümin ve cennetül kafir. Dünya müminin zindanı, kafirin cennetidir. Değerli kardeşler, şu veciz ifadeye bakınız. Evet, ahiret hayatına göre dünya müminin bir zindanıdır. Ana rahmindeki çocuğu düşünün. O daracık yere o kadar ısınır ki, o çocuğa farz-ı muhal deseniz ki siz buradan bir dünyaya doğacaksınız. Bu bulunduğunuz mekanla kıyas edilemeyecek kadar bir dünyaya doğacaksınız. O çocuk oradan çıkmak, dünyaya doğmak istemez. Çünkü oraya ısınmıştır. Orayla bir ülfet kurmuştur. İşte dünya da ahirete göre böyledir. Ana rahmine benzer. Nasıl ana rahmi dünyaya göre ufacık bir mekansa, dünyada ahirete göre değerli kardeşlerim bu kadar ufak, hatta daha da ufaktır. İşte o çocuk için zindan olan ana rahmi dünyaya göre, ahirete göre de mümin için dünya zindandır. Ama kafir için cennettir. Niye? Çünkü kafir için öbür hayat sürekli azaptır, ateştir. Şimdi cehennemde sürekli yanan bir insan düşünün. Şu dünya hayatı onun için cennet gibi olmaz mı? Ama bir mümini düşünün. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, hatta hiç beşerin, hiçbir beşerin kalbinden geçirmediği, hayal bile etmediği nimetlerle dolu olduğunu buyurduğu, haber verdiği bir cenneti düşününüz. Ebedi yaşayacaksınız. Dert yok, sıkıntı yok, keder yok, hastalık yok, iftira yok, yalan yok, kavga yok. Ve bir de bizi yaratanın cemali temaşa var. Onu orada seyredeceğiz. Cennetten onun cemalini göreceğiz. Sonsuz nimetlerin içinde sonsuz bir hayat. Peki bu dünya böyle bir hayata göre zindan değil mi mümin için?
Öyleyse bu zindandaki hayatımızı ebedi hayata vasıta vesile kılalım. Ayet-i kerimede Allah Celle Celaluhu şöyle buyuruyor. Dünya hayatı bir oyun ve eğlenceden ibarettir. Ondan başka bir şey değildir. Allah'tan korkanlar için elbette ahiret yurdu daha hayırlıdır. Hala akıl erdiremiyor musun? Yani bunu düşünemiyor musun? Buyuruyor. Bu dünya hayatı sadece bir oyun ve oyalanmadan ibarettir. Çocukların oyun kurması gibidir. Üç beş çocuk bir araya gelirler. Şöyle bir oyun kurarlar. Birkaç saatliğine, belki on beş yirmi dakikalığına bir oyun, sonra o kurdukları oyunu bozarlar, dağıtırlar, herkes evine döner. İşte dünyada ahirete göre böyle bir oyun ve oyunma, oyunlama yeri, oyalanma yeridir. Ve o çocuklar gibi biz de bir gün bu oyuncağı tepeceğiz, geçip gideceğiz. Bir gün Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabıyla beraber bir yerden geçiyorlardı. Oraya atılmış bir koyun leşi gördüler. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabesine sordu, ashabına sordu. Bu koyunun sahibi nazarında değerli bir şey olduğunu zanneder misiniz? Sahabe-i kiram dedi ki, değersiz sayıldığından onu atmışlar. Değerli olsaydı buraya çöpe atmazlardı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Nefsim yedi kudretinde olan Allah'a yemin ederim ki, şüphesiz bu dünya Allah nazarında şu koyunun sahibi nazarındaki değerinden daha aşağıdır. Eğer bu dünyanın Allah katında bir sivrisineğin kanadı kadar değeri olsaydı, kafir ondan bir yudum su dahi içirmezdi. Başka bir hadis-i şerifte de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dünya sevgisi her kötülüğün başıdır buyuruyor. Başka bir hadis-i şerifte muhakkak ki dünya tatlı bir yeşilliktir. Ve muhakkak Allah sizi bu dünyaya nasıl amel edeceğinizi görmek için getirmiştir. Evet, bir imtihan dünyasındayız. Bir yolculuk, ruhlar aleminden dünyaya, yani daha doğrusu baba sülbüne, baba sülbünden ana rahmine, ana rahminden dünyaya bir sefer halindeyiz. Dünyada ukbaya yolculuğumuzun son durağıdır.
İşte burada bir müddet, bir müddet eğleniyoruz. Eğleşiyoruz. Hani düşününüz, bir uzun yolculuğa giden insan. Eh, bu yolculukta yorgun düştü. Bir ağaç gölgesi buldu veya bir yeşillik buldu. Orada bir müddet eğlendi, istirahat etti. Bu insan oraya saray kurar, bina eder. Orada yıllarca eğleşir, eğleşmez. Çünkü onun bir hedefi var. Bir yere gidecek. Oradaki istirahatini yaptıktan sonra yoluna devam eder. İşte dünyada böyle bir konaklama yeridir. Bir istirahat edilecek farz-ı muhal menzildir. Esas gideceğimiz son menzil öbür alemdir. Öbür alemdir. Bu yolculuk ölümle tamamlanacak ve öbür alemin kapısı olan mezardan geçilecektir. Çok değerli kardeşlerim. İşte dünyayı böyle değerlendir. Bu demek değildir ki tembellik yapalım, işimize, gücümüze gitmeyelim, her şeyi terk edelim. Hayır, hayır, böyle bir şey yok. Yalnız dünyayı kalbimize koymayalım. Onun sevgisini kalbimize yetiş, yerleştirmeyelim. Bir diğeri de tamamen kendimizi dünya işlerine vererek ahiret işlerini, ahiret amellerini unutmayalım. Allah yolunda kulluk ve hizmeti unutmayalım. Dünyayı mamur edelim ama ahiret, ahiretimizi harap edecek şekilde kendimizi dünyaya kaptırmayalım. Dünyadaki yaptığımız işlerde aslında Allah rızası için yaparsak, Allah'ın emrettiği şekilde işler yaparsak, bu da bizim ahiret amelimi, amelimizden sayılır. Farz-ı muhal, bir insan ticaret yapıyor, helalından kazanıyor. E bu yaptığı ticaretten kazandıklarında Allah yolunda harcıyor. İşte bir ibadettir. Bir gün Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabe-i kiram ile beraber oturuyorlardı. Sabahın erken saatleriydi. Mescid önünde idiler. Güçlü, kuvvetli bir genç çok hızlı adımlarla Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın önünden geçene selam verdi, devam etti. Ashab-ı kiram Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a, Ya Resulallah, şu genç keşke şu gençliğini, dinçliğini, gücünü, kuvvetini ibadet, taat yolunda, hizmet yolunda harcasaydı. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu ki, şayet bu genç çoluğunun çocuğunun rızkını kazanmak için, helal yollardan kazanmak için, başkalarına muhtaç olmamak için, helal yoldan rızık temin için gidiyorsa, gidip dönene kadar bu genç Allah yolundadır. İşte bizim dünyaya bakışımız budur. İşte bizim kulluk Anlayışımız budur değerli Müslümanlar. Dünyayı, dünya sevgisini kalbimize sokmamak, fakat başkalarına yük olmamak için helal yoldan rızık kazanmak için çalışmak, gayret etmektir. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri her türlü kötülüklerden korusun. Nefsimizin şerrinden, şeytanın şerrinden, zalimlerin zulmünden, münafıkların nifakından, müfterilerin iftirasından korusun. Bizi Müslüman olarak yaşatsın, Müslüman olarak öldürsün, Müslüman olarak haşretsin. Ahir akibetimizi hayır eylesin. Kabir azabından, cehennem ateşinden korusun. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin ve bizi nasıl bir kul olmamızı istiyorsa Rabbimiz Celle Celaluhu bizi öyle bir kul eylesin. Amin ya mu'in.
Merhum Zeki Soyak Hocaefendi'nin kendi sesinden kırk hadis sohbetleri sona erdi.